Bazı insanlar daha çabuk yıkılabiliyor beklentileri karşılanmadığında. Bu insanların ne gibi özellikleri var ya da ne gibi bilişsel çarpıklıkları var?
Biz duygularımızı çok ifade edebilen, sağlıklı iletişime geçebilen bir toplum olarak değiliz aslında. Yani genel yargılarımız vardır. Nasıl ki işte kadın susar, erkekler ağlamaz vesaire gibi yargılardan kaynaklı olarak duygumuzu ya da isteklerimizi ifade etmek sanki ayıpmış ya da günahmış, bu işte erkekliğe veya kadınlık imajına uygun değilmiş gibi görünmeye başlanıyor. Kadının fıtratı farklı, erkeğin fıtratı farklı. Her iki fıtratta birbirini anlamakta çok zorlanmaya başlıyor. Kadının beklentisi herhangi bir olay için, bu evin bir takım düzeni olabilir, çocuğun ihtiyaçlarını gidermek vesaire konusunda olabilir. Kadının beklentisiyle erkeğin beklentileri uyuşmamaya başlıyor. Ve konuşmama, iletişim kurmama, bu sefer çatışmalar ortaya çıkıyor. Çünkü sen diliyle konuşmak ya da hep hiç gibi kelimeleri konuşmak bu sefer karşı tarafta bir savunmaya, e, hayır ne alakası var, sen abartıyorsun, sen saçmalıyorsun, işte hiçbir şeyi zaten beğenmiyorsun gibi bu sefer karşılıklı suçlamalara, eleştirilere kadar götüren bir durum olmaya başlıyor.